Minel mescidil harami. Mescid-i Haram'dan. Mescid-i Haram neresi? Kabe-i Muazzama. Mekke-i Mükerreme. Dünyanın merkezi. Allah'ım gitmeyi nasip eyle. Gitmeyenler muhakkak gidecek arkadaşlar. Hanefi mezhebi hariç diğer mezheplere göre hüküm veriyorum fıkıhta. Arkadaşlar senede, ömürde bir kere hac farz olsun olmasın Kabe'ye gitmek farzdır diğer üç mezhebe göre. Sadece Hanefi mezhebinde burada biraz esneklik vardır. Üzerine hac farzsa gidebilir, yoksa gitmeyebilir diyor ömürde. Ama diğer üç mezhep bu işte çok katı davranmış, muhakkak gidecek, Muhammed Mustafa'yı ziyaret edecek diyor. Açıp bakın Şafii, Hanbeli mezhebi ve Maliki mezhebinde Muhammed Mustafa'yı ömürde bir kere ziyaret etmek farzdır. Vaciptir diyor da oradaki vaciptir bizim Hanefi anlayışına göre ve diğer mezheplerde farzdır manasına geliyor. İlla gidecek yani. Eğer ömürde gitmezse Muhammed Mustafa'yı ziyarete günahkar olmuş olur. Ahirette çok büyük vebale girer. Ya ne yapsam ben Şafi'den Hanefi'ye mi geçsem ya? Ne yapsam acaba? Dediniz hemen öyle içinizden ha? Yok yok öyle demeyin. Siz yine Şafi kalın. Oraya da gidin ama. Tamam. Hanefiler hani biraz esnek davrandı diye biraz takıldım size yani. Evet. Minel Mescid-il Harami. Nereden yürüme başladı buyurun? Başlangıç yeri Mescid-i Haram'dan. Nereye? İlel Mescid-il Aksa. Ta ötedeki mescide. Aksa en ileride demek. O zaman işte İslam daha henüz yeni yeni ayaklanıyor. İslam ordusu daha kurulmamış. Daha fetihler olmamış. Muhammed Mustafa güçlenmemiş. Nerede mescit var? Nerede peygamberimize birileri gelip de ya Resulallah bize bir hoca ver, bir mescidimiz var, bir derneğimiz var. Biz dini öğrenmek istiyoruz. Nerede? O zaman yok öyle bir şey. Din garip başladı. Ne sıkıntılar, ne sıkıntılar. Ama o zaman mescit vardı. Nerede? Söyleyin. Kudüs'te işte bizim kanımız, canımız, kırmızı çizgimiz. Mescid-i Aksa. O zaman vardı. Niye? اَلَّذ۪ي بَارَكْنَا حَوْلَهُ. Bak, burası çok önemli. O mescit ki etrafını ne kıldık biz? Mübarek kıldık. Birçok peygamber orada vazife yaptı.